Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Arkaya indiler. Anam anam dört yüz on altıyı kaçırdım.
Bağırma lan milletin içinde!
A few moments later.
Watch out!
Basıyorum abi.
Tamam. Solda da adam var ha.
Aldım. Gitti.
Adam var o evde hala.
Allah Allah Allah.
İki kişiler.
Dur abi.
Burada değil, bir üst katta. Bence ya da en üst katta.
Tamam abi çıkart.
Dur.
Geliyorum. Dur abi aşağıda aşağıda. Abi arkanda abi arkanda abi.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Bu sondu galiba.
Adama bak ya. Çatı sesi abi bu çatıda. Dikkatli ol, geldi bunlar. Arap bunlar. Sağ tarafa bak sen. Oğlum çok dibime gelme ya, bir bombalık işimiz var.
Oğlum sağ. Adamlar evde evde. Kırmızı evde.
Önümüzdeki mi?
Ehe. Ya Ali'cim. Alıcık.
Sen geliyor bak.
Derin lan yat aşağı.
Dört var abi.
Şunu at abi. Şunu at. Bunu al. Altı lazım bana, altı.
Dört var abi, verebilirim dördü. Yok.
Ya keskin alsam mı keskin?
Yani ne abimizi falan sal bence.
Şu mavi evlerin orada bir yerde. Dur. Ses aldım.
Abi.
Dur. Geldi. Önden girdi. Sessiz ol.
Tamam abi.
Dur. Aslında bitirmeyeceğiz. Yanlış yaptık.
Gördüm abi. Can hiç yok arkadaş.
Watch out!
Gel.
Bayağı. Nasıl ölmedi ya? Abi ben
Gel. Gir içeri. Dur. Bitir abi, ne bitirme? Dur squat. Aynen abi, bitireceğiz de. Dur dur dur, ben onu yapacağımı biliyorum. Kim atıyor lan?
Ben sıktım abi az önce.
Adam bence yer değiştirdi ha.
Olabilir abi, o çatta gözükmüyor ama Allah gel.
Ananı avradını. Çabuk can bas ya, yatacağım, öleceğim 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 öleceğim. Berk yakın ol hadi. Son anda bastım var ya.
İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Abi onu alacağım. Nasıl alacağım biliyor musun?
İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Bak. Aşağı indi. Tamam mı? Aşağı indi o. Bu adam topuk abi, topuk. Yaşa oyun, teşekkürler.
Okay.
Ben bunlara yapacağımı biliyorum. Sen bir gel. Adamlar yattı.
İstersen çok e, belli etme yerini. Seni aldılar mı direkt video G G abi, haberin olsun bak.
Senin orada görünmüyor mu hala?
Abi bende açı yok.
Marked a location.
O sisi ben attım yanlışlıkla. Araba geldi. Ali şurada araba durdu.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Abi benim yerim kötü ya biraz.
Ee, nereye sıkıyordu iki kişi?
O kalkın olabilir abi.
Mükemmel atlayış ne olsa ne olur. Adamlar var ya burada bile yatmayı tercih ediyorlar ya. Adam sıkıyor da sıkmıyor lan.
Gel abi.
Oğlum korkanın çocuğu olmaz, gel buraya.
Abi hayır hayır abi olur abi yapma. Abi yapma.
Biz buradayız. Ya oğlum sen hayırdır lan. Abi yapma sesleriyle ama arkamızdaki sesi duydu, gelecek ha.
Ha?
Gel abi.
Abi bekle.
Ama ben almalıydım.
Abi boş ver almayı. Baksana sen parayı.
Adam yatıyordu ya tek başına, gördünüz mü?
Sen sana alacak mı abi?
Ne?
Abi doksan sekiz alacak mısın?
Al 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 al.
Alıyorum abi. Aldım.
Hadi gidelim. altı x var mıydı?
Bende yok abi.
Yürü gidek hadi. Yürü gidek Ferrari'mizde.
Hadi gidelim abi.
Bot al ya, bir de leş oluyor.
Ya abi gidiyor, salsam beni de vurdu.
Orada bana sıktı ama. Bana sıktı bana. Benim bayağı canım gitti orada. Yani beni düşürürdü.
Seni alırdı abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Haydi.
Sonra beni de alırdı.
Çabuk, şu fişekler gitti ya. Fişekler ya. Oo, alanımız çok güzel. Aslında biz nereye gidiyoruz ki?
Abi dur. E, bir konum almamız lazım.
Droplar kayboldu zaten. Abi maçtan sonra beni takıma alır mısın? Abim bakarız bakarız. Şu buggy'yi de bir parçalayalım da abi. Tamam yeter. üç teker. Zaten bir teker onlara bir işine yaramaz. Çok güzel alandayız. Arkamızı koruyalım. Çok güzel yerdeyiz. Hadi. üç kişi kaldı. Bunlar son takım ha. Haberin olsun. Değil. ikiye iki kalacağız. Aa, benim arabam. Sağımızdalar. yüzde doksan sağımızdalar yani. Bundan kaçarı kaçarı yok. Tamam. Ankaralı'yı da yatırdılar.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bunlar. Aha.
Oy.
Oy. <laughs> Oyun alanında bitti.
Efsane lan.
Bu kadar basit bir win beklemiyorduk arkadaşlar ama güzel kill aldık.